Post Aktüel Görüntülü Haber Merkezi sunar.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızın yüzüncü yıl dönümünde bizi Essen'de bir sürpriz karşıladı. Türkiye'nin gururu Togg marka otomobil hemen eğlence tertiplenen salonun karşı tarafında park yerindeydi. Amasyalı bir hemşerimiz Almanya'daki akrabalarını ziyaret için Togg ile Türkiye'den Almanya'ya gelmişti. Böyle bir eğlence olduğunu duyunca o da eğlenceye katılmak için gelmiş. Tabii gelince vatandaşlarımızın araca yoğun ilgisi olunca o da sağ olsun mütevazi bir şekilde aracını hemen eğlence merkezinin karşısına çekerek insanların dilediği gibi yakından görmesi için bir olanak sağlamış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Togg gerçekten bahsedildiği gibi çok hoş, çok güzel bir araba. Ee, gerçekten bir e, Türk olarak gurur duydum. Nihayetinde yıllardır özlemimiz olan neden bizim bir otomobilimiz yok sorusunu artık e, ortadan kaldıran Togg denildiği gibi hoş, güzel ve kaliteli bir araca benziyor. Ben de sizler için detaylı olarak görüntüledim. Buyurun işte dışıyla, içerisiyle Togg. Şimdi de eğlencenin yapılacağı merkezin içerisine girdik. Girişte bizi hemen bir güzel pankart karşıladı. Maziden Atiye diye. İçeride çeşitli reyonlar yapmışlar. Acıbadem Hastanesi bir reyon açmış.
Acıbadem Hastanesi hakkında bilgi veriyorlar. Bir de Dostluk Rallisi Kulübü var. Türkiye'den, özellikle Gaziantep'ten Murat yüz yirmi dört getirmişler bir tane. Herkesin ilgisini çekiyor burada. Rengi kırmızı. Yine klasik otomobilleri hem dışarıda hem içeride güzelce bir şekilde sergilemişler. İnsanların merak ettikleri bu eski otomobilleri burada yakından görme imkanı buluyorlar. Doğu Batı Dostluk Rallisi her yıl düzenlenen geleneksel bir ralliymiş. Bu standımızda Yurtdışı Türkler ve Akrabalar Başkanlığı'nın standı var. Tam açılımı Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı. Kendi bünyelerinde çıkarmış oldukları kitapları tanıtıyorlar. Aynı zamanda kısa adı Y T B olan Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı ne görevleri var, amacı ne, misyonu ne, hak, bu onlar hakkında genel olarak bilgi veriyorlar. Türkiye yüzyılının hatırası olması adına özel bir banknot çıkarılmış. Bunlar piyasada kullanılmayacak tabii. Sadece evet, mor ışığa tutulduğunda ay yıldızımız parlıyor böyle. Hatıra parası bu. Ee, bu hatıra paralarını koleksiyoncular genelde alıyorlar. Ee, tamamen darphanede basılmış normal para ama ancak piyasada kullanılmayacak.
Buraya da Uğur Berk Kalelioğlu var. Kendisi e, Münster Üniversitesi'nde öğretim görevlisi. Aynı zamanda yazar. Kitaplarını imzalıyor.
Türkçe ile ilgili. Türkiye, Türkçe, hepsi olur.
Kısa olsun ki herkese yer kalsın. Değil mi?
Sorun hocam, siz buyurun. Buyurun hocam. Siz buyurun.
Türkçe ile alın.
Türkçe ile alın. İçinizden ne geliyorsa Türkçe'ye yazabilirsiniz. Yani ne istiyorsanız.
Hocam. Ben yazıyorum. Sen yaz. Sen yaz görelim onu.
Ana dilim Türkçe mi yazıyor?
Öyle mi yani?
Yazdıysanız ben de Ha, yazayım.
Yaz, yaz.
Sıraya geçelim. Rahat rahat.
En güzel.
Yaz, yaz, yaz.
Evet. Başka yazmak isteyen var mı?
Ben yazıyorum.
Herkes yazabilir.
yirmi üç Nisan olunca çocuklar unutulamazdı tabii ki. Şimdi burada çocuklara ebru sanatı gösteriliyor ve kendilerine ebru sanatını icra etme fırsatı veriliyor.
Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanan içeriğimizi izlediniz.